Akkuyu Nükleer Enerji Santrali açıldı. Ayşenur Arslan kadar gündem olmadı bu husus. Yani buna isyan ediyor insan. Ne Akkuyu Nükleer Enerji Santrali? Bunu da anlatmak bizim görevimiz olsun. Akkuyu'daki açılmış olunan nükleer enerji santralı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üretime geçtikten sonra enerji tüketiminin %5,5'una tekabül edecek bir enerji üretimi. Yani İstanbul, Ankara, İzmir'in bütün enerji ihtiyacını üretebilecek kadar önemli bir husus. İkincisi, Türkiye nükleer lige giriyor. Bunun farklı bir anlamı var. Yani Fransa nükleer ligde, elektrik enerjisi üretimi anlamında söylüyorum. Fransa nükleer ligde, Rusya nükleer ligde, efendime söyleyeyim İngiltere nükleer ligde enerji üretiminde. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne geldin mi sen kurma. Neden? Sen işletemezsin. Neden? İşte sen işletirsen Çernobil'den daha kötü oluruz. Hep şey var. Sen yapamazsın.
Dünya vazgeçiyor yani.
Sen yönetemezsin. Sen yapamazsın. Sen yönetemezsin. Sen mi yapacaksın? Damatmış. Alibaba.com'da satılıyor senin drone dediklerin gibi gibi sürekli bir itibarsızlaştırma. Şimdi bu nükleer santralin ilk enerji üreteceği an 2023. Hep karşımıza ne çıkıyor? Nükleer enerji santrali 2023. TFX Milli Muharebe Uçağı'nın hangardan çıkışı 2023. Bilmem ne projesi 2023. Ha, basıyor kardeşim adam düğmeye. Önüne geçmenin yolu da 2023 diyor o zaman. Bu uğraştığımız olguların, yani hakikatin algılara boğdurulmasının sebebi, hikmeti bu. Yani Ali Erbaş'la ilgili tezvirat çıkartaraktan Ali Erbaş'ın Amerikan hastanesinde yattığını teyit etme gereği dahi duymaksızın haberinde haber yapmalarının sebebi, bizi de bununla ilgili konuşturmalarının sebebi nükleer Akkuyu santralini konuşmayın. Pandemiyle ilgili bir yıl boyunca yapılanları konuşmayın. Bunu söylüyorlar bize.
Biz Doğu Akdeniz'de bizden habersiz Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'ın etrafı parsel parsel bölünmüş. İsrail bir taraftan, Rumlar bir taraftan, Yunanistan bir taraftan orada sondaj çalışması yapar iken biz ne dedik? Şşt, alo, bir dakika, ne oluyor dedik değil mi?
Evet.
O arada o gemileri almıştık. İndik sahaya, yetmez. Bize lolo Anadolu tabiriyle yapmaya kalkıştılar. Fransız gemisi bizim gemilerimizin önünü kesti. Yunanlılar sizi gebertiriz, mahvederiz dediler. Herkes bize parmak sallamaya başladı. Ama biz savunma sanayinde öyle hamleler yapmıştık ki sözün devamını sana bırak.
Kaç tane badire atlatarak buraya geldin? Asıl zurnanın zırt dediği yer neresi biliyor musunuz? 2000'li yılların başında Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldiğinde buraların parselasyonları yapılırken AK Parti neyle uğraşıyordu biliyor musunuz Turgay Güler? Partisini kapattırmamakla uğraşıyordu.
Cumhuriyet mitingleriyle uğraşıyordu. Ergenekon süreçlerinden tut da ta günümüze kadar 15 Temmuz süreçleri bütün Türkiye'nin enerjisini sönümledi, sönümledi. Terör, her gün karakollar basılıyordu. Bunlarla uğraşıyordu.
15 Temmuz.
Ya 15 Temmuz en önemlisi. Yani ele geçirmiş olsalardı ülkeyi böyle bir derdimiz hiçbir zaman olmayacaktı. Çünkü böyle bir derdimiz olmayacaktı.
SİHA Sezgin'e uysaydık.
Şimdi bunu niye anlatıyorum? Bunu şunun için anlatıyorum. Siz enerjinizi Ayşenur Aslan'la tüketirseniz bunlarla yine uğraşamazsınız. Tam Türkiye vesayet mekanizmalarından, terörden, FETÖ'den, efendime söyleyeyim, juristokrasiden, üniversitelerin kendine ait has alanlarından, silahlı kuvvetlerin darbeci genetiğinden kurtulmaya çalışırken Rum tarafı parselasyon yapıyordu. Dönüp bakamıyordunuz bile. Çünkü seni içeride uğraştırıyorlardı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.